Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi dört Mart Perşembe Winners T V İddaa tahminlerinde beraberiz. Perşembe günü için toplam altı tane maç önerim olacak. Ee, milli maçlar var. Bülten zor görünüyor. Gerçekten de, e, kolay bir bülten değil. Ama bir önceki salı videosunda bülten dar ama kazanmak bizim işimiz demiştim. Güzel bir salı günü geçirmiştik. Bugün için de bülten zor ama kazanmak bizim işimiz diyorum. İnşallah zor bültende de güzel bir şekilde başarılı olacağız ve güzel sonuçlar elde edip güzel kazançlar sağlayacağız. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Son videomuza gelen ilgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. Yaklaşık bin dokuz yüz görüntüleme aldı videomuz. Bu da kanalımızın en yüksek sayısıydı. Aynı zamanda da abone sayımız altı yüzü geçti. Bu son derece güzel, destekleriniz için çok sağ olun. E, abone olmayan kullanıcılarımızın, e, izleyicilerimizin de abone olmasını rica ediyorum. Adım adım bin aboneye doğru gidiyoruz. İnşallah en kısa sürede başaracağız. Yine bu konudaki desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Hem beğenileriniz olarak hem abone olup hem beğenilerinizi atalım. Hatta elinizden geldiğince yorum yapalım. Videolarımız arama alanlarına düşsün. Biz de diğer kanalların arasında yerimizi artık yavaş yavaş alalım ve ismimizi biraz oralarda duyuralım. Şimdi salı günü altı tane maç önermiştik. beş tanesi gelmişti. Güzel bir gün oldu. Tek yatan maçımız Tofaş maçıydı. Tek şanssızlığımız bu maçı kombinimize koymamız oldu. Ancak bu maçı değerlendirmeyip diğer maçları değerlendiren de birçok arkadaşımız olmuş. Bir hayli fazla mesaj ve yorumlar geldi. E, hepsini tebrik ediyorum. Böyle bazen içinize sinmeyen maçlar olduğunda diğer maçları değiştirip güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Gerçekten de güzel bir tablo. Futbol maçlarında özellikle maç sonucu iki dediğimiz maçlarda bir ilk yarı galibiyetleri geldi. Gene, e, Tazmanya Berlin Jena maçında maç sonucu iki dedik ama ilk yarı iki de olabilir demiştim. Gene o da geldi. Yani güzel oranlar da geldi. Burada hep düşük gibi görünüyor olabilir. Güzel tercihler de bugün de yine bu tarz benzer tercihlerimiz olacak. İnşallah güzel sonuçlar alırız bugün. Sırayla maçlara geçelim. E, çok kısa yorumlayacağım. Böyle bir beş altı dakika civarında bir video hedefliyorum ki lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Atlamadan, e, bu bizim kanalımız açısından önemli. Ne kadar videomuzu çok izlerseniz kanalımızı o kadar çok yukarılara taşımış olursunuz. Şimdi ilk maçımız Avustralya Japonya Dünya Kupası Asya elemeleri. E, bu grupta son iki maçları oynanıyor. Grubu ilk iki sırada bitiren takımlar direkt e, kupaya gidiyor. Üçüncü sırada bitiren takımlarsa e, playoff maçı oynuyor. Japonya ikinci sırada, Avustralya üçüncü sırada. Bu maçtan Japonya bir puan çıkartmayı başarırsa katılım hakkını garantiliyor. Çünkü Avustralya'ya karşı da ikili avarajda üstün duruma geçiyor. Eğer ki Avustralya bu maçı kazanır, ikili avarajda da Japonya'nın önüne geçerse son maç lider Suudi Arabistan deplasmanına gidiyor. O maçı da yenip kupaya direkt katılma hakkını alabiliyor. Şimdi bu maçta Japonya'nın çok iyi savunma performansını göstermesini bekliyorum. Savunması iyi bir takım, e, grubunda en az gol yiyen takımı. Son derece zor gol yiyor. Burada da zaten direkt beraberliği oynayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla düşük skorlu bir maç olması gerekiyor. E, toplamda iki buçuk gol altı benim bu maçtaki tahminim olacak.
Çin, Suudi Arabistan gene grubun diğer maçında Suudi Arabistan maçı kazanırsa onlar da direkt katılım hakkı alıyorlar Dünya Kupası'na. O yüzden onlar için çok önemli bir maç. Çin'in de herhangi bir iddiası yok. Suudi Arabistan'da gene zor gol atan bir takım. Aynı şekilde zor gol yiyen, maçların çoğu alt bitiyor. Ben gene bu maçta kazanabilme şansı var ama Çin de kendi evinde iyi sonuçlar alıyor. Bir çekindim bu maçtan. Taraf bahsinde çekindim açıkçası. Burada iki buçuk gol altı gene bana mantıklı geldi. Yani belki bir sıfır, belki sıfır sıfıra da takılıp kalabilir diye düşünüyorum bu maçın. Suudi Arabistan'da çünkü çok fazla bir sıfırlık sonuçlar oluyor. Gene benzer bir sonuç çıkabilir diye toplam iki buçuk gol altını tercih ettim. bir elli bir gibi de güzel bir oranı var. Ee, gene size tercih olarak sunulur bu maç. İtalya Makedonya maçı. İtalya net favori. Fazla anlatmaya gerek yok. İtalya zor gol yiyen, e, zor yenilen bir takım. Makedonya'nın şansı pek fazla yok. İtalya'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum zaten ki bu da oranlardan da belli. Ama benim bu maçtaki tercihim ilk yarıdan bir İtalya galibiyeti olacak. Yani ilk yarı bir benim bu maçtaki tahminim. İlk yarı bu maçta İtalya istediğini alır. İkinci yarıda maçı rolantiye götürür. Çünkü bundan beş gün sonra da Portekiz Türkiye maçının galibiyle Dünya Kupası'na katılmak için final maçını oynayacaklar. Dolayısıyla enerjisini biraz da oraya saklar. Burada ilk yarı bir güzel oranıyla tercih edilir. Galler Avusturya gene zor bir eşleşme, zor bir maç ama bana göre Galler burada bir adım önde. Avusturya burada Uluslar Ligi kontenjanından katıldı buraya. Galler grup performansı Avusturya'ya göre daha iyi. Benim bu maçtaki tercihim bir sıfır çifte şans. Galler'in kaybetmeyeceği yönünde. Yani kazanır Galler, en kötü berabere, berabere biter, uzatmaya gider maç. Ee, burada yalnız bahis tercihinizi oynarken bir sıfır çifte şans olarak oynamayın. E, handikapta maç sonucu bir sıfır olan seçeneği seçin. Orada bir seçeneğini işaretleyeceksiniz. Handikapta maç sonucu bir sıfır seçeneğinden maç sonucu biri işaretlediğinizde bir otuz dört oranı var. bir otuz dört orandan Galler'i vereceksiniz. Bu aynı zamanda Galler'in bir ya da sıfır anlamına geliyor. Kafa karıştırmasın, bir otuz dört oranı tercih edin, yoksa bir sıfır çifte direkt işaretlerseniz bir yirmi iki orandan almış olursunuz. Portekiz Türkiye takımımız için zor bir maç gerçekten de. Portekiz'de e, Portekiz favori doğal olarak. Ancak ben burada Portekiz'e karşı biraz e, iyi bir savunma yapabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü buradan bir şeyler almak istiyorsak kesinlikle iyi bir savunma yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla ben e, biraz direnç göstereceğimizi düşünüyorum. Öyle çok hemen Portekiz gelip bize iki tane üç tane atabilecek durumda olduğunu düşünmüyorum.
Grup performansı da çok yüksek seviyelerde değildi Portekiz'in. Son maç zaten Sırplara yenilerek Dünya Kupası'na direkt katılım hakkını elde edemediler. Benim bu maçtaki tercihim ilk yarı bir buçuk gol altı. bir otuz sekiz oranı var. Güzel tercih, ilk yarıdan iki gol çıkmaz bence. Yani burada en fazla Portekiz bir gol atar ilk yarı. Türkiye'nin zaten gol atabileceğini düşünmüyorum ilk yarıdan. sıfır sıfır ya da bir sıfırlık bir ilk yarı sonucu olur. O yüzden de ilk yarı bir buçuk gol altı benim bu maçtaki tahminim olacak. Son maç Euroleague Anadolu Efes Milano. Salı günü Real Madrid maçında Efes'i anlatmıştım. Özellikle Madrid ve Milano maçlarının çok önemli olduğunu, bu iki maçı kazanırsa lig ilk üçte bitirebilme şansının doğacağını ve ilk üçte bitirirse eğer Final Four şansının çok yüksek olduğunu ve Final Four yolunun bu iki maçtan geçtiğini söylemiştim. Çok zorlandıkları maçta Real Madrid yendiler. Ben gene Milano ile yeneceklerini düşünüyorum. Milano son maç Maccabi deplasmanında farklı kaybetti. Bu deplasmanda da şansı yok bana göre. Burada bir otuz orandan maç sonucu bir doğrudan tercih edilebilir. Hiç handikapa girmeden direkt maç sonucu bir benim tercihim. Dileyen iki buçuk ya da üç buçuk gibi handikaplardan da biraz daha yüksek orandan bu maçı değerlendirebilir. Kombinim ise Anadolu Efes Milano maç sonucu bir, handikapsız olarak bir otuz oran. İtalya Makedonya ilk yarı bir, bir kırk altı oran. Toplam kombin oranı bir doksan. Bu kombini direkt öneririm. Güzeldir, değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz diğer maçlarımızdan da ekleme yapıp üç ya da dört maçlık kupon yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem size üç maçlık kupon yapın. Yani üç maçı geçmeyin kuponlarınızda. Benim size tavsiyem bu. Değerlendirecek herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir perşembe olsun. Ee, güzel sonuçlar elde ederiz umarım. Hafta sonunda gene e, cumartesi pazar bülteni için e, devam edeceğiz videolarımıza. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.